Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir oyun oynayacağız. Bayağıdır efsane oyunlar oynamıyoruz. Gerçekten eğlenceli bir değişik oyun oynayacağız. Tamam, şimdi oyunu kısaca anlatacağım. Biz bir ninjayız. Çok güçlüyüz. Burada da otuz üç tane kişi var. otuz üç kişiyi ölmeden öldürmeye çalışacağız. Hazır mısınız? Bekle, görmesinler bizi, görmesinler. Şu anda tedirgin oldular. Bizi birazcık gördüler böyle. Arkadan devam edelim. Bakalım arkada biri var mıymış? Alo. Heh. Beni görüyorsunuz mu? Şu yukarı çıkabilir miyim? Şu üst kata. Hop hop. Olmadı, bir dakika. Şuradan. Şu ilk önce şuraya çıkalım. Sonra şuraya çıkalım. Sonra bunları indirelim. Fuck. Eee, eh, indirdim. Kim görüyor lan beni? Ha, görmemiş, tamam. Şş, şş, sessiz ol. What? Tamam, iki, süper süper. Daha gözükmedik. Gözükmedik. Yarısını indirdik. Üç kişi indirdik gözükmeden. Ben yiyeceğim. Sağa bak. Ah! Allah belanı, Allah belanı. Çok kişisiniz, çok kişisiniz. Aa! Gel böyle. Sen de gel böyle. Sen de gel böyle. Gel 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 gel. Alalım. Çok güzel gidiyorduk bir daha. What? Tamam, süper. Kılıcı al, kılıcı al. Tamam, ikisini indirdik. Süper. Tele şeyi de aldık, silah. Bam bam bam. Gel ağzına sıçtım. Gel gel gel. Benim babam Jackie Chan'di. Aa, ne oldu, korktunuz mu? Babamın Jackie Chan olduğunu duyunca. Gel gel. Bir ninja kılıcı lazım. Mermi bitti. Aa! Her yerden ateş ediyorlar. Ölü ölüyoruz sonra. Gel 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 gel. Hadi vur, hadi vur. Hadi vurun bana. Hadi vurun bana. Hadi vurun bana. Ne oldu lan ağzına sıçtıklarım? Ne oldu? Ben babanızım lan. Jackie Chan'ım lan ben. Gel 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 gel. Ya çok fazla sıkıyorlar ama böyle olmuyor ki. Şöyle headshot'ı ver. Oh, çok güzel. Başka var mı? İnsan gibi adamları tek tek indire indire gidelim. Oha! Oha! Kat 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 kat. Kılıcım nerede? Kılıcım nerede? Gel ağzına sıçtım. Sen bana sıkmaya utanmıyor musun? Ben Jackie Chan'ım. Tamam, süper süper. Başka biri var mı? Kaç kişi indirdik? Hadi on dokuz kişi kaldı, indirebiliriz. Ya uzaktan uzaktan. Aaaa! Mermi bitecek. Kaç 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 kaç. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz, dur. Ölmek istemiyorum. Daha daha yeni bu kadar kişi öldürdüm. Ha, ağzına sıçtım. Süper, indirdik. Ah ah ah. Kaç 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 kaç. Farklı bir teknik yapmalıyız. Hop. Woo. Duvarda koşabiliyoruz. Duvarda koşacağım. Süper. Bak şu, şuradan duvardan koşup onları öldüreceğim. Ağzına sıçayım, hepsinin arasına düştüm. Hepsinin arasına düştüm. Şu an ölemem. Şu an ölemem. Aaaa! Ne biçim tarıyorlar, ağzına sıçayım. Nereden sıkıyorsun? Aa, aa, gel sıçtım oğlum ağzınıza. Sen de şöyle. Ah, ah, hayır. Hayır ya, ya hayır ama nasıl olur ya? Her yerden tarıyorlar, her yerden tarıyorlar, her yerden tarıyorlar. Benim de bir savunma gücümün sınırı var. Aa! Aa, manyak çocuklar.
Pompalı sıkma, insan ol insan. Abi pompalı alayım da sıçayım ağzınıza. Gel. Gel şimdi gel şimdi gel. Şimdi gel şimdi gel. Şimdi şimdi gel. Hadi pompalıya göster. Aa mermi bitti, sıçtık sıçtık sıçtık, mermi bitti. Sıçtık, dur. Dur, silahın mermisi yok, dur. Heh, şimdi sıçtınız oğlum. Ah. Tamam yolla. Ya ama ölme ya. Tamam süper. Sen de öl. Sen de öl. Siktir git. Silah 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 pompalı. Aha. Of. Aha hepsinin yeri gözüktü lan. Aa çılgına bağladım. Gel. Gel. Gel hadi gel. Kaç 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 kaç. Mermi bitti, kaç. Tamam süper. Pompalı çok güzel. Hadi vallahi kazanacağız. Bir kişi kaldı. Dur onu da kılıçla öldüreceğim. Vur lan bana. Vur lan bana. Vur lan. Hadi vursana. Hadi vursana. Babam Jackie Chan lan benim. Bacağını keserim senin. Kazandık. Allah kazandık. Bak burada aletlerimiz var. Bak bir bomba var mesela. Buna basıyorsun. Yok oluyor adam. Bu ne? Burada da bir bomba var. Ananı sıçayım. Bizim bir sürü aletimiz varmış. Dur şu an ok aldım. Bak burada eşyalarımızı seçebiliyormuşuz. Mesela kalkan alabiliyormuşuz. Sonra ok alabiliyormuşuz. Ok çantası alalım bir tane okumuz için. Sonra ip alalım zıplamak için. Bu ne? Şimdi bakalım yeni şeylerimiz nasıl olacak. Şimdi bak mesela şu drone'u deneyelim hadi. Şimdi drone'u uçurabiliyor muyuz? Hah, drone uçuruyoruz şu anda. Oh yeah! Oyunda drone var lan, nasıl bir ninjayız biz? Şöyle etrafı bir taratalım kardeşim. Tamam biz şuradaki ninjayız. Siyah kırmızı olan. Şöyle etrafı bir gezelim. Selam beyler, ben drone. Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Hayat güzel mi? Ben ninjanın çocuğuyum. Selam, ne haber? Kolay gelsin. Kolay gelsin beyler. Güzel, kolay, kolay gelsin. Her yerde adamlar var. Biz şöyle etrafı inceledik. Ne bakıyorsun lan? Mesela dur. Bu ne? Bir robot. Ne bu robot? Adam mı buluyor? Adam mı buluyorsun sen? Git bul oğlum. Git bul oğlum, gel buraya git. Sakin ol. Git adam bul gel. Git adam bul gel. Hadi. Hadi saldır. Bak bak ne kadar tipsiz. Kaplumbağa gibi. Ne yapacaksın sen? <laughs> Çok iyi lan. Başka ne var? Lan bekle. Bizim ilk önce şu tepeye ulaşmamız lazım değil mi? Bekle dur. Bizi kim görüyor? Abi bizi kim görüyor? Ağzına sıçayım. Beni nasıl görüyorsun? Beni nasıl görüyorsun? Sorabilir miyim? İçeriden yavaş yavaş ilerleyelim. Dur. İçeriği bir temizleyelim baba. Tak. Birincisi gitti. Güzel. Başka nelerimiz var bizim? Duvara tutunma şeyi. Bir tane diskimiz var. Bu içerideki adamların hepsini öldürüyor galiba.
Şu ninja diskini kafasına atalım. Şunu da kafasına atalım. Tamam, güzel. Bunları indirdiğimize göre yukarıdan tırmanabiliriz. Ninja diskimiz efsane bir şeymiş. Bizim görüşümüz yok mu? Vision. Ultra görüş. Bir tane değişik bir alet var. Ne olduğunu anlamadım. Bak şu sopa. Ne işe yarıyor bu sopa? Ha, bunun üstüne çıkabiliyoruz. Tamam dur. Şuraya bir sopa koyalım baba. Şuraya da bir sopa koyalım baba. Hop. Ağzına sıçayım. Ah, kafam kırıldı. Bekle, direkt şuraya bir sopa koyalım. Sonra şuraya bir sopa koyalım. Şuraya atla. Atla. Oh tamam, süper durduk. Ağzına sıçayım. Oh düştüm. Şuraya bir sopa at. Sonra tamam bekle. Sopaları koyacağımız yerleri belirleyelim. Şuraya bir tane koy. Tamam bekle. Ninja şeyi. Bekle. Şunun üstünde dur. Şunun üstünde dur. Hah tamam sopa. Tamam bunun da üstüne durduk. Şuraya. Oh tamam süper. Oh, tamam güzelce çıktık çatıya. Çatıya çıkmamız biraz zordu ama başardık. Ok al. Ok nerede? Güzel. Başka bir daha vardı burada. Neredesin? Hah. Eline verdim onun. Dur, kim gördü bizi? Kim gördü bizi? Kimse görmedi bizi. Karşı çatıdaki adam görmüştür. Asansör. Asansör gelsin. Asansör. Hah eyvallah. Ben aşağı inmek istiyorum. Aşağı inmek istiyorum. Götür beni. Neredeyiz? Aha. Ağzına sıçayım. Ya niye ses yapıyorsun? Ya niye ses yapıyorsun? Sıçmık kafalı. Ben sana ses yap dedim mi? Ben sana ses yap dedim mi ha? Ben sana ses yap dedim mi? Ben Legolas'ın da çocuğuyum. Hem e, Jackie Chan hem Legolas beni birlikte yapmışlar. Evet, garip bir ilişki ama öyle. Oklarımızı toplayabiliyoruz. Çok güzel. Ağzına sıçayım. Çok güzel, eline verdim. Başka var mı lan bana vuracak olan? Gel. Gel. Paso headshot. Paso headshot. Ağzına sıçtım. Ah öleceğiz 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 öleceğiz. Kaç. Aa sıkıştım. Var mı lan bana yan bakan? Sen mi yan bakıyorsun lan bana? Dur silah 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 silah. Mızrak. Kaç. Kaçmamız lazım. Tamam güzel yere kaçtık. Güzel yere kaçtık. Sıkıştık burada. Ağzına sıçayım. Aa, aa, silah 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 silah. Ver gel. Bu bir. Bu iki. Gel. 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 Oo paso headshot gömüyorum ha. Aa çok kişi geldiler. Gel lan. Gel lan. Okum bitmez benim. Aslında bitebilir, kaç. Gel lan. Lan ne yapıyorsun?
Aa, ok bitti vallahi sıçtık, dur. Disket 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 disket. Tamam süper. Disketlerimiz güzel vuruyor. Şöyle bir tane disket koyayım sana. Tamam süper. Şöyle bir tane daha koyayım. Bir tane daha. Bir tane daha. Ölmüyor ya, ölmüyor. elli tane disket attım. Bombamız var. Delicimiz var. Kara deliğimiz var. Kara delik ne işe yarıyor acaba? Kara delik. Vay anasını, adam yok oldu. <laughs> Aa, elektrik çarptırıyoruz. Gel sen de. Dur sen de gel. Gel şöyle. Gel şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Eline verdim. Bekle, başka neyimiz var? Tabanca. Süper. Çok gizlice hepsinin ağzına sıçıyoruz, tamam mı? Hazır mıyız? Bu sefer ciddi oynayacağım. Ananı sikeyim. Daha oyun başlamadı, nasıl görüyorsun ya? Tamam, ciddi bir ninja oyunumuz başlıyor. Hazır mısınız? Aşağı inelim önce. Bunu güzelce indirdik. Tamam, daha aşağı inelim. Aşağı katlara bakalım. Yavaş yavaş hepsini indireceğiz. Burada biri var mı? Sen in babacım. Sen hiç hiç bana sıkıntı olma, in öyle. Yavaş yavaş. Başka burada biri var mı? Sen de in. Oh mis gibi. Kafa kafa buraya vere ve geri geçiyorum. Tamam sen de indin. Güzel. Daha görülmedik. Aha geliyorlar. Tamam sen de indin. Tamam şu anda görülmedik. Güzel. Güzel devam ediyoruz. Güzel devam ediyoruz. Biri, biri arıyormuş şu an bizi. Biri kim arıyor bizi? Kim arıyor bizi? Biri ölü, ölü adam mı gördü biri? Şöyle elektrik verip öldürebilir miyim acaba? Ağzına sıçayım. Ya nasıl görüyorsun? Nasıl görüyorsun ya? Hiç şüphe çekmememiz lazım. Şüphesiz. Şüphesizse hiç kimseyi gözükmeden buraları böyle temizleyeceğiz. Yukarıda biriktiriyoruz adamları. Kanları temizledim. Her şeyi temizledim. Yavaşça ninja gibi indire indire gideceğiz. Kan çıkarmasak daha güzel olur hatta. Tamam güzel. Bu da indi. Kan yok. Kan yok babacım. Kan yok. Sen şöyle şöyle camdan uzak dur. Kimse görmesin seni. Kapıyı da kapatalım üstüne. Oh çok güzel. Kimse göremez daha seni. Tamam süper. Onu da çok güzel indirdim. Gel böyle merdivenleri dolaşma. Gel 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 içeri gir. İçeri gir. Aferin. Burada bekle. Sen sen. Ya ağzına sıçayım, kafana sıçayım. Kafanda gözün mü var ya? Gözündeki kafana sıçayım ya. Gel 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 gel. Kovala beni, kovala. Yeter artık. Ninjalıktan sıkıldım. Artık çıldırıyorum. Elektrik. Güzel, ona da elektrik. Gel biraz daha. Sana da elektrik. Tamam güzel. yirmi kişi kaldı. Onları da güzelce indirelim. Bu ne? Toksik iğne mi bu? Vurdum. Bayıldı. Ne oldu? <laughs> Öldüren iğne mi bu? Arkalardan. Sen de bayıl. Sen de bayıl. Sen de bayıl. Sen de bayıl. Başka neyimiz var? Lazer. Saldır. O, o sen de git. Kafa parçala. Yürü babacım yürü artık. Artık çıldırdım. Ninja oynamak istemiyorum bu oyunu. Sen de geber.
on üç kişi kaldı. Güzel. Neredesin? Ağzına sıçayım. on bir kişi kaldı. Yürü. Neredesin lan? Hah, buradalar. Of. Of. Aa, çok az kişi kaldı. beş kişi kaldı. Tamam. Ama buradaki dokuz kişi portal diyecek. Gel. Camı kırdığıma göre camdan içeri girebilirim. Allah belanı. Oh tamam, geçti gitti, güzel. Aa! Yeter lan. Gel lan bana doğru. Gelin lan adamsanız bana doğru. Al lan sana portal. Of. Adam yok oldu. Al sana da bir portal. Adam sonsuzluğa gidiyor. <laughs> Sana da bir portal vereceğim, gel. Al sana da bir portal. Oh, yok ol. Acaba biz portala girsek ne olur? Biz de ölürüz herhalde. Ama şu an ölmek istemiyorum. Az kişi kaldı zaten. Ağzına sıçayım. Tamam. Kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı. Gel. Gel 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 gel. dört kişi de çok rahat olacak. Gel. Nerede o dört kişi? Nerede o dört kişi? Sen kılıcını ver bana. Şimdi zevk yapacağım. Vur lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bunlar silah mı? Adam mısın lan sen? Adam mısın? Vurabileceğini mi sanıyorsun bana? Bana vurabileceğini mi sanıyorsun? Benim babam Jackie Chan. Hadi vur. Çok salaksın ha. <laughs> Bakın şimdi. Sizi istediğim kadar yolla öldürebilirim. Çünkü ben efsane bir ninjayım. Hadi vurun. Hadi vur. Hadi vur. Sen öl. Hah. Gene bir baş başa kaldık. Gene mermi kesiyorum havada. Lan mermi kesen ninja mı olur lan? Salak. Koyduk. Bu ninja görevi. Eğer görülürsek kaybediyoruz. O yüzden herkesi görülmeden öldürmemiz lazım. Nasıl yapabiliriz peki bunu? Ha bak, kaybettik. Ya nasıl gördün? Nasıl gördün ya? Benim öyle gözüm yok ya. Süper. Tamam, seni öldürdüğümü şu anda kimse anlayamaz diyecektim ki görüldük. Ya! Seni şuradan nazikçe indirelim. Tamam, güzel. Tamam, şu en üsttekileri indirirsek diğerlerini havadan indirebiliriz. Şuna bir aşı verelim. Ya. Heh, tamam, sonunda vurabildim, helal olsun bana. Dur dur dur, şurada da adamlar var. Onlar camdan bakıyor, bak bizi görebilirler onlar. Dur şunu şuradan geçerken nazikçe indirelim. Geç şuradan, geç şuradan. Görmedi, görmedi, görmedi. Ya ya nasıl gördün, nasıl gördün, nasıl gördün ya? Bak gören adama bak, bu görmüş bizi, bu görmüş. Nerede gördün? Gel biraz daha. Tamam, süper. Süper. Bir drone'umuz olsaydı görürdük etrafı.
Tepesinden indirelim şunu, görmesin. Tamam. Bu da gitti. otuz bir kişi kaldı. Son otuz bir kişiyi görünmeden oyunu kazanmamız lazım. Seni bir şöyle uzakta indirelim mi? Tamam güzel, bayılttık. Şurada adam vardı galiba. Ya ama ama nasıl ya? Nasıl ama? Ananı. Gel hayatta kalma oynayacağım. Hayatta kalma. Sonuna kadar hayatta kalacağım. Gel. Gel, beni kimse öldüremez. Gel. Hadi öldürebilen öldürsün beni. Gel. Hadi gelin hadi. Hadi öldürebiliyorsan öldür hadi. Hadi öldürebiliyorsan öldür beni hadi. Hadi öldürsene beni. Hadi öldürsene beni. Hadi öldür. Hadi öldürün beni. Bir kişi gelsin beni vursun öldürsün hadi. Şuraya bir Star Call. Şuraya bir Dark Call. Sonra ha tamam, herkes öldü. Oh çok güzel. Şöyle vur kafaya. Ne oldu? Hani öldürüyordunuz beni? Hani öldürüyordunuz beni? Neredesiniz? Hadi hani? Kimse yok mu? Hadi. Hadi. Hadi kılıç aldım. Daha ne yapayım? Kılıcım var lan. Kılıcım kılıcım. Gel buraya, gel buraya. Sen de gel. Süper. Hadi vur biraz daha vur. Biraz daha vur. Biraz daha vur. Mermiyi bitir bitir mermini bitir mermini. Ha tamam, şimdi sıçtım. Hadi daha yok mu? Yolla gelsin, yolla gelsin. Ben doğrayıcı Enes Batur. Vursana vursana. Biraz daha çok vursana. Ver silahı, sıkıldım. Hadi kimse yok mu? Bu adamları ben buluyorum kendim. Sıçtım ağzına. <coughs> Oo, elli bin kişi toplanmışlar. Dur hepsine bir elektroşok vereyim orada. Oo bam, elektroşok partisi. Bir tane daha bam. Bir tane daha bam. Bir tane daha bam. Oh çok güzel. Dur silah mermi bitti. Süper. Hadi. Oh çok geliyorlar lan. Ne oldu bu ne? Ağzına sıçayım, o neydi? Füze geldi. Ya ama ne olduğuna bakıyordum ben. Ya ne olduğuna bakıyordum ben. Dur bir daha. Tamam süperiz. Ver bana oku. Bam. Ver bana oku. Bam. Var mı başka bana yan bakan hadi. Hadi gel. Gel hadi. Aşağıda kaç kişi var? Toplanın birazcık da kararlılık atayım oraya. Bekle, kaçmamız lazım. Hop. Manyak gibi geliyorlar bak. Ninja. Oh tamam, tepeye çıktık. Burası güvenli. Şöyle mermi bitti, sıçtık. Güzel. Neredeler? Birini öldüreyim de şöyle dur. Dur seni neyle öldüreyim? Seni şununla öldüreyim. Mermi bitti. Silah.
Başka silah. Toplanın burada. Delik deşik delik deşik delik deşik. Dur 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 dur. Dark ol. Dark ol. Oh tamam, yok oldular. Ananı. Şuraya bir dark ol daha. Kim kaldı? Dur, silahım kalmadı, silahım kalmadı. Aa, ne oldu? Sıçmık kafalılar. Sık kılıcı ver. Oh, elli dört kişi öldürdüm. Tamam, başka var mı? Başka var mı? Yolla gelsin, yolla gelsin. Hadi, hadi gel. Hadi gel. Lan nasıl öldürdün? Nasıl öldürdün? Savunma yapıyordum. Son sefer. Şuraya bir elektrik versem hepiniz öleceksiniz. Ah bak, ağzına sıçtım ortalığın. Gel babacım, gel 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 gel, sık bana, sık sık, vurabiliyorsan sık hadi. Hadi daha var mı? Daha var mı? Toplanın, parti yapacağız. Gel sen de gel. Oradakiler beklemeyin. Bekleme yapmayın. Bekleme yapma, bekleme yapma, koş. Şuraya bir tane daha, oh. on beş kişiye saldırdım. Durdum, vurdum, durmadım. Yere düştüm, yılmadım. Tek başıma savaştım. Yere düştüm, yılmadım. Tek başıma savaştım. Yere düştüm, yılmadım. Kaç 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 ananı. Dur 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 dur, bir dark ol, dark ol. Of, tertemiz ya. Tertemiz yapıyor ya ortalığı. Adam kalmıyor ya. Bana bak. <laughs> Bir tane disket şuna at, şuna disket at. Ha öl artık ya. O sinirimi bozdun, ver şu silahı. Tamam, pompalımız var. Gel pompalıyı yedin kafaya. Başka yok mu? Hadi otuz yedi kişi öldürdüm hadi. Daha fazla gelemiyor musunuz? Hadi gelin bana, hadi gelin bana, silahım yok da hadi. Hadi beni öldürecek yok mu? <coughs> Ağzına sıçayım. Çok adam, çok adam, çok adam. Dark ol. Tamam, yok oldular. Aa çok güzel. Adamlar tertemiz. Bir tane daha dark ol lazım. Veya elektrik. Hadi yok mu gelen? Hadi bana gelin, hadi bana gelin, hadi bana gelin. Gelsene. Zzzz. Çok adam, çok adam, çok adam. Onlara da elektrik. Oh çok güzel. elli kişi oldu, hadi elli kişi oldu, hadi elli kişi oldu. Woo!
Süper. Gel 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 gel. Babana gel, babana gel, babana gel. Burada ninja gibi dövüşelim. Gel babana. Sen de gel babana. Hadi. Hadi ortadan gelin. Her yerden gelin lan. Hadi gel. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Karanlık delik. Mermi bitti. Ver bana kılıcı, kılıcı ver, kılıcı ver. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ağzına sıçayım. Aa! Ok, dart. Tamam, güzel. İki kişi kaldı. doksan yedi kişi öldürdüm, hadi. Bu kadar mı lan gücünüz? Bu kadar mı? Woo! Tam bir ninja olduk ha. Vallahi oyuna iyi açıldım. Ya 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 bam. Şimdi iyi izleyin. Woo! Çok salak bir uçuştu. Selam Dart. Ağzına sıçayım. Hay ağzına. Ya her yerden sıkıştım ya. Ninja şeylerim tutmadı. Cama çarptı, cama çarptı ya. Neyse, umarım oyunu beğenmişsindir. Çok hoş bir oyundu. Ben kendimi kaybettim. Bayağıdır oynuyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sizin de gelsin unutmayın. Vah. Güzel bir ninja oyunuydu. Güzel bir oyun ninja oyunuydu. Şuradaki videoya tıklayarak da çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Hoş, eğlenceli, Başak'la çektiğimiz G T A beş videosu tam burada. Süreniz azalıyor. Ona tıklayın ve izleyin. Merak ettiğiniz her şey orada. Hayatınızda görebileceğiniz en çılgın ve güzel video. Tam burada. Kaçıracaksınız bak. Tıkla artık geri zekalı.